Geçmişi siktir et ve risk al. Duymayı ummadığım planlar. O iki kadının etti ısrar. Malları topladık bu akşam.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam nokta com'a gelip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizde bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin.
Aleykümselam.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Baba ne yaptınız ya?
Bu yaptığınız hareketler ne ya?
Araba sürüyorum.
Bir dakika ya, vergi kesiyorum. Kardeşim ver motorun anahtarını.
Vergi, şu, vergini ödüyorsun.
Vergi ödüyorsun.
Ama ödedim ben.
Ödemedin oğlum. Ver motorun anahtarını lan. Alın bunu. Asker var arkanda, görmüyor musun?
Ellerini arkada birleştirir misin? Ben savaşçıdan kaon bozuk.
Aa, Andre sen misin?
Benim.
Sıkı tutun diyorum sana.
Yaşar sen de sıkı tut. Yaşar çok yalnız kaldık ya. Ben <laughs> gerildim.
Dur dur gamazını ya ondan sonra.
Ananı sikeyim.
Oh! Ağzına sıçayım.
Bak yığdı onu yere amına. Namık iyi misin?
Allah Allah.
Ne oldu la buna?
Namık abi bir tokat vurdum bayıl deyip namını.
Çok iyi oğlum o efendim.
Oldu mu?
Ananı sikeyim la, bu teknikler ne amına koyayım?
Giymiş lan altında parlıyor mu pantolon, bana mı öyle geliyor?
Evet.
Getirin bir makas.
Evet evet. Duman altı oldu.
İn aşağı sikerim ananı.
Ne oldu lan amına koyayım?
Of.
İyi misin?
Oğlum. Amına koy.
Onu ben nasıl yaptım amına koyayım?
Kanka bir daha yapsana, beni de atsana.
Bin bakayım Yosma.
Açalım ben doktorum.
İn senin de amına koyayım.
Onunu sikeyim. Bin bakayım Beço sen mi?
Ya Ancaro, kanka niye gelmedin toplantıya? Adamlara keleş çektim.
Sen sür oğlum, ben sana zaten şey yapamam.
Niye gelmedin?
Amına koyayım.
Ne işin var?
Eyvallah.
Lan.
Al bakayım en parmağımı. Dükkandayım oğlum, dükkandayım. Parmağımı emdiriyorum.
Ananı sikeyim. Sen kapağını aç da ben parmağımı bandırayım.
Tamam, bunu ben yiyorum o zaman. Evet evet. Yok yok. Efecan kendi parmağını yemiyor. Gamazun yedi de. Bir tane de varsa orada öyle bir zıbır bir şey. Onu da alın gelin bakayım.
Sikeyim yapma.
Yok oğlum Namık seni mi sikecek amına koyayım? Sen zıbır bul.
Yaşar.
Heh.
Senden aşırı hoşlanıyorum.
Doğru manyak mısın? Hop koba. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Unut onu. Sarışın seviyorsun. Hmm.
Uzun burunlu.
Orospu çocuğu. Kumaş boyası çabuk kumaş boyası dükkanına saçlarım boyayacağım. Oğlum sarı bir dünya kara var ya. Sen manyak mısın ya? Beni delirtme şimdi burada ya.
Oğlum ben Ki.
Haydi yürü bakayım, çıkalım ya.
Kapıyı kilitledim.
Uzun burunlu diyorsun.
Kapıyı kilitledim ben.
Kapıyı kilitledin mi? Geçelim arkaya. Arkada olar üç saat bu altı saat. altı saat dimdik flama gibi duruyorsun. Ama uyarıldığın zaman yani. Ha şimdi sen
Ben niye o zaman şimdi tuhaf oldum sen? Kim uyardı beni? Efecan'ın kasıklarında hareketler.
Sen
Rica ediyorum aynana bak Efecan, ne olur, az önce öldürüyordun beni.
Ayna mı, ne aynası? Oğlum bu bana motorcular katil, ayna mayna diyor bu bana. Bat abi siktir git amına.
Olay.
İçiyor.
Efendim.
Kemeri bağladım.
Oğlum bak.
Ay yapama bozuldu.
İyi bir parti. Bunu hak ettin.
Millet de oyun oynamaz, sikerim ben lan.
Tamam.
Milletle oyun oynamaz.
Hadi gidelim. Tamam abi vurma abi.
Hayvanın hakkı hayvanın hakkı.
Efendi lütfen.
Gel lan buraya.
Gamacun yedirelim. Abına gamacun yedirsem ne olur?
Gel lan buraya.
Önüne gelen kediyi sikmeye başlarım.
Oğlum ne biçim oluyor?
<laughs> Hayır abi, gamacunu buna yedirsek diyorum.
Oo, püsük, püsük,
Dikkat et, tırmanmasın.
Karıştır onu. Hadi bakalım. Yapabilirsin.
Bu kimin ke şey köpeği değildim az daha ya. Kimin kedisi?
Azami'nin de şu an
Kim oğlum onlar ama?
Oğlum adam kedinin yayınını yapıyor.
Oğlum siz nasıl düştünüz?
Abi
Kapı da kapalıydı, kapı da açılmadı.
Amına koyayım bu ne ya? Bu neyin menüsü ya? Amına koyayım.
Amına koyayım bir insan bagajdan düşer mi ya?
Pornoya çevirdiniz mekanı. Hey admin yok mu?
Oğlum düşerken beni niye tutuyorsun piç?
Havada havada Mirza abiye sarıldım.
İyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyim.
Tamam hadi geçin o zaman.
İnmiyor.
Oh ananı sikeyim dur.
Problemlerinizle uğraşamayacağım.
<laughs> La arkada araba var ya amına koyayım Oscar'ın.
Ne olmuş?
Şey de vardı. Güzellik mi çirkinlik mi? Havuz başında heykellik mi?
Sen sen şu an melek misin
He.
Tabii.
mesela?
Evet, olmuş muyum? Benziyor muyum?
Öyle melek varsa öyle ahiretin amına koyayım ben.
<laughs>
Allah Allah.
Senin senin tuttuğun oruç kabul oluyor.
Amına koyayım.
Senin tuttuğun oruç da kabul oluyorsa öyle.
Oğlum bunlar <laughs> Oğlum bunlar melek falan oğlum hikaye oğlum şirk koşuyor ha bunlar. Alo.
Efendim.
Alo.
Efendim abi.
Neredesin?
İyi şeydeyim. İskeledeyim.
Salak. Arka kamera açıldı. Ee, direkt de var.
He?
Pornocu orospu çocuğu.
İyi ettik de geldik ya gemi manzarasına.
Çok iyi ya, deniz havası falan.
Abi. Efendim abi.
Neredesin?
Şeydeyim, iskeledeyim.
Neresinde lan?
He?
Konum mu gizli Şavdi? Şavdi.
Ee, iskelenin oradayım ya. Geliyorum şimdi. Arka şeye gittim, şu arka tarafta e, dükkanlar var ya.
Nerede var diken? Ben hiç burada diken, orada diken değil de o bir ar... Aha burada mısın?
Yok yok. Neredeyim?
Neredesin lan?
Şey geliyorum şimdi. <laughs> Az kaldı geliyorum bekle.
<laughs> Oğlum kırk beş saniye mi sürüyor?
Abi çok dikkatimi dağıtıyorsun, kapatsana.
Ama şu an gelmem birazcık şey değil mi?
Evet çirkin olur öyle olursa. Allah Allah.
Ben bir bineyim.
Bin bakayım.
Ben ineyim ya.
E bin bin.
Yok yok ben binmeyeyim.
Ya sen oğlum bak abim abim.
Yavaş at. Konum zaten sıkıntılı amına koyayım.
İyi misin?
Hadi oğlum beni şu motora.
Doruk bir bin bakalım.
Ben biliyorum, çok hoşuma gitti.
Bineyim bakalım.
Doruk bir bin bakalım motora.
Doğru doğru suplex atacağız. Hadi bakalım künneye getir onu.
Vur.
Hayatım abim binecek.
Dur.
Eyvallah koçum. Aslanım benim ya. Doruk bir daha bin bakalım.
Sen bin bakalım bir kere de.
Ben, ben binemem.
Sen bineyim. Abi benim hoşuma gidiyor.
Aya, ayağım kesik.
At beni, düşür beni yere.
Beço sana diyor.
Efendim hayatım.
Beni dövebilirsiniz.
Yeni fantezi bu. İn lan aşağı.
Dayak yemekten hoşlanırım. Aa!
Oha oha duvara vurdu kafasını amına koyayım.
Oh.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.